Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil ve Sıla'dan yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Halil ve Sıla aşkından yepyeni özel fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Neler oluyor arkadaşlar? Halil ve Sıla'dan en son görüntüleri sizlere de bölüşmekteyim. Yepyeni özel görüntüleri hemen sizlere de sunmaktayım. Yeni özel fotoğraflar için kanalıma kesinlikle abone olursunuz da sevinirim arkadaşlar. Yepyeni muhteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtan olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. İzlemede olun arkadaşlar. Yepyeni özel videolarımız gelecek. İyi seyirler.